Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Rasyotek Yönetim Kurulu Başkanı Haldun Pak. Haldun Bey, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk Sefer Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Haldun Pak'la bugün aslında dijital dönüşüm ve finansal teknolojilerin firmalara, özellikle finansal teknolojilerin SGK teşvikleri bakımından katkılarını konuşacağız. Keza özellikle buradaki teknoloji kullanımı firmalara maksimum yararlanmaya itiyor. Haldun Bey ile yaptığımız son programda Nisan ayında kendilerinin 6 milyar TL gibi bir katma değer yarattıklarını burada açıklamıştı. Rakamın büyüklüğü de zaten buranın önemini gösteriyor. Bir diğer konumuz tabii ki teşvik sistemlerinde firmalar dijital asistanlardan ne kadar yararlanıyor, yararlanmalı mı? Diğer konumuz da tabii ki bu dijital dönüşüm şirketlerin istihdam politikalarına nasıl yansıyacak? Haldun Bey, öncelikle başlamak istediğim nokta dijital dönüşüm ve finansal teknolojiden firmalara önemli katkılarından biri kendini artık devlet teşviklerinde de gösteriyor. Siz de bu alan üzerine bir iş yapıyorsunuz zaten. Geliştirdiğiniz yazılımlarla burada şirketlerin maksimum yararlanması adına hizmetler üreten bir teknoloji şirketisiniz. Dolayısıyla burada baktığımızda firmaların en yüksek günümüzde maliyet kalemleri hangi sektör olursa olsun elbette ki personel giderleri. Dolayısıyla bu göz önüne alındığında burada teşvik sistemlerinden yararlanma herhalde firmalara hatırı sayılır bir kazanç da sağlayacaktır diye düşünüyorum. Buradan yola çıkarsak firmalar öncelikle bu teşvikleri yeterince kullanılıyor mu? Kullanırken teknolojiden yararlanıyor mu? Teknolojiden yararlanmak ne gibi avantajlar sağlıyor? Buradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Teşekkürler Sefer Bey. Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnet ve özlemle anarak başlamak istiyorum ve müsaadenizle kendisinin, Ulu Önderimizin çalışma hayatına dair söylediği, benim de çok sevdiğim bir sözle konuyu açmak isterim. Ulu Önder, çalışmak demek boşuna yorulmak, terlemek değildir. Zamanın icaplarına göre ilim, fen ve her türlü medeniyet imkanlarından azami derecede istifade etmek zaruridir. Hepimiz itirafa mecburuz ki bu husustaki hatalarımız çok büyüktür. Evet, çocukluktan itibaren öğreti olarak çok ön planda tutulması gereken çalışma kavramını, çalışma hayatına erişmiş yetişkin kişiler yönünde de düzenlemek açısından devletin usul ve esasları belirlediği ve bu konuda çok farkındalığın yüksek olması gereken bir süreçten bahsedeceğiz sizin de vesilenizle bugün. İşverenlerin çalışma hayatında istihdama teşvik edilmesi gerekliliği gibi çalışanların da işe dönük teşvik edici belli unsurlarla farkındalığını arttırması lazım. Bu alanda devletin yaptığı düzenlemelerde de özellikle SGK kurumu ve İşkur kurumu üzerinden birçok teşvik başlığı var. Bunlar daimi olanlar veya dönemsel olarak gündeme gelenler diye ikiye ayırabileceğimiz teşvik başlıkları. Aynı zamanda da aktif iş gücü politikaları ve pasif iş gücü politikaları olarak ifade edeceğimiz başlıklar altında düzenlenmektedir. Pasif politikaları hızlıca geçmek isterim. Özellikle işsizlik ödeneği gibi veya kısa çalışma ödeneği gibi pandemi döneminde rastladığımız belli bir dönem istihdam piyasalarını sübvanse etmek adına düzenlenen teşviklerdir. Fakat asıl olan ve kalıcı istihdama destek olan aktif iş gücü politikalarından yürütülen teşviklere bakıldığında SGK kurumu nezdinde işverenlerin çalışanlarının maliyetlerini tasarrufa döndürdükleri, istihdam maliyetlerini azalttıkları teşviklerden bahsedebiliriz. Ve yine İşkur üzerinden işbaşı eğitim programı olarak ifade ettiğimiz teşviklerden bahsedebiliriz. Şimdi biz bu görüşmeyi yaptığımız dönem aynı zamanda şöyle bir öneme de sahip Sefer Bey. İşletmelerin tamamı pandeminin yorgunluklarından sıyrılıp yeniden yapılanmada, tazelenmede bütçelerini oluşturduğu bir dönemdeyiz senenin son ayları itibariyle. Haliyle sizin de az önce vurguladığınız gibi her işveren ve işletme için en önemli gider kalemlerinden biri istihdam ettikleri personellerin maliyetleri. Burada elde edilecek tasarrufların değeri ve kıymeti ise doğrudan karlılığı ve bütçeyi etkilemekte. Haliyle bizim bugün 2022 bütçelerinin oluşturulduğu bu dönemde işletmelere bu farkındalığı ortaya koymak adına özellikle şu anda ve geçmişten bu yana devam eden süre sınırı olmayan işbaşı eğitim programlarının detaylarını aktaracağım. Neden bu kadar önemli? Çok pardon, şunu da ekleyeyim. Neden bu kadar önemli? SGK teşviklerinde son 10 yıla bakacak olursak Sefer Bey, şu an devam etmekte olan değerli iki teşviğimiz var. 6111 sayılı kanun ve 7103 sayılı teşvikler devam ediyor. Ancak 2016 ile ve 20 yılları arasında bir yıllık veya daha kısa süreli devreye girmiş, işverenlere çok fayda sağlamış 6645 işbaşı eğitim programı sonrasındaki teşvik gibi, 687 sayılı kanun hükmünde kararname ile gelen teşvik gibi ve sayabileceğim diğer teşvikler gibi teşvikler devreye girdi. Ama kalıcı istihdama etkisi kısa süreli teşvikler olduğu için çok fazla olmadan yine devreden kalktı. Şu an teşviklerin azaldığı, enflasyon oranlarına bakarsak da %25 ve üzeri bir asgari ücret zammının beklendiği, yani işverenlerin maliyetlerinin çok artacağı bir dönemde teşviklerin önemi çok çok daha önemli bir hale geldi. İşbaşı eğitim programını da burada detaylı sizlere aktarmak isterim bu vesileyle.
Şimdi Haldun Bey, işbaşı eğitim programının önemini altını çizdiniz. Ben burada tabii ki biraz da yine o programdan bahsederken Burada bu teşvikten yararlanırken teknolojinin katkıları ne oluyor? Siz Rasyotek olarak burada neler yapıyorsunuz? Yani teknoloji kullanan bu alanda bir firmayla kullanmayan bir firmanın arasındaki fark ne oluyor tam olarak?
Aslında dijital dönüşümün iş süreçlerinde dahil olmadığı artık neredeyse başlık kalmadı. Teşviklerin önemini anlattık ama bu teşviklerden en doğru ve yüksek faydalı, verimliliği arttırarak sürdürülebilir şekilde yararlanmanın yoluysa yine dijital bir çözümden geçiyor. Az önce ifade ettiğim birçok kanun türü aslında her biri bir sebeple çıkmış, kendi içinde kendine has algoritmalar, detaylar barındıran teşvik başlıkları. Bunları insan eliyle hangisinin bize daha faydalı olduğunu kişi bazlı ve her ay yeniden hesaplamak açıkçası çalışan sayımız belli bir sayının üzerindeyse gerçekten namümkün bir duruma geliyor. Haliyle burada dijital çözümler çok ön plana çıkıyor. Peki dijital bir çözümün varlığı her şeyi mükemmel yapabilmenin yolu mu? Hayır. Aslında uzmanlıkla geliştirilmiş dijital çözümlerle bu süreçleri yönetiyor olmak gerekli. Çünkü arka planda o teşvik kanunu ve onun dolaylı, doğrudan ya da dolaylı olarak etkilendiği tarafları iyi bilerek bir algoritma yazılmış olması gerekiyor. Ve dijital çözümden bahsediyorsak her zaman veri güvenliğinde en ön plana alıyor olmamız lazım. Çünkü burada işlenen verilerde aslında başka bir sorumluluğu da ifade ediyor.
Kesinlikle.
Bizler bu anlamda birçok çözümü bir arada sunduğumuz platformlara sahibiz. Sizin de girişte ifade ettiğiniz gibi 1000'den fazla Türkiye'deki kurumsal firmanın bu sürecini yönetip bugüne kadar 6 milyar TL'nin de üzerinde tasarruf elde etmelerini hatasız, eksiksiz ve güvenlikli bir şekilde etmelerini sağladık.
Şimdi bu işbaşı...
<clears throat>
Buyurun devam edin. Tamamlayın, ondan sonra sorumu aktarayım.
Buyurun. Evet, işbaşı eğitim programının da özeline bakacak olursak, işbaşı eğitim programı hakikaten çok değerli bir teşvik. Biz bugün işverenin maliyetlerinde devletin sunduğu teşvikler bakımından birkaç bilgi vereyim önce isterim. 2019 yılında işbaşı eğitim programlarından İşkur aracılığıyla işverenlerimiz 527 bin kişi de bu teşvikten yararlandı. 2020'de pandemi etkisiyle 423 bin kişiye, 2021'in de 10. ayına kadar geldiğimiz bu süreçte 403 bin kişi de bu teşvikten yararlanıldı. Aktarılan kaynaksa 1 milyar 700 milyon TL civarında çok ciddi bir kaynak. Burada hesaplamayı nereden yapıyoruz? Aslında işveren işbaşı eğitim programında bir personeli istihdam ettiğinde asgari ücret düzeyinde 4203 TL 56 kuruşa tekabül eden işveren maliyetini tamamını devlet tarafından finanse etmiş oluyor. Hal böyle olunca işverenin kişi bazlı olarak elde ettiği bu tasarrufu 3 aylık veya 6 aylık mesleğine göre değişen programlarda kendi bünyesinde Kişiyi istihdam ederken kişiyle oryantasyon sürecini ve mali yükümlülükleri üstlenmeden kişinin de işe dair performansını da gözlemleyerek böyle bir imkanla sene içerisinde sürekli işe alımlarda bulunabiliyor. Şimdi bu teşviği yalnız yürütürken diğer SGK teşviklerinden ayrılan noktasıysa SGK teşvikleri tamamen bordro hesaplamaları üzerinden yürütülen teşvikler olup dijital olarak %100 hesaplanabiliyorken işbaşı eğitim programı kişinin kursiyer olarak statülendiği ve birçok evrak süreciyle yönetilen bir yapıya sahip. Haliyle burada dijital otomasyon sistemlerinde Türkiye'de sadece bizlerin Rasyotek olarak geliştirdiği İşbaşı Eğitim Dijital Asistan adını verdiğimiz İDA dijital çözümüyle işveren ve işkur arasında bir dijital köprü oluyoruz. Böyle de, evet, buyurun lütfen.
Bu dijital asistanla neler yapıyorsunuz aslında, biraz onu aktarmanızı isteyeceğim ben de.
İşkur tarafında programlar aslında bir kurs niteliğinde açılıyor. Kişi yine müessesedeki görevine geliyor, mesaisine geliyor, çalışıyor ama o dönem boyunca diğer tüm personeller gibi çalışırken aslında İşkur'un bir istihdamı gibi firmada yer alıyor. Haliyle burada günlük çizelgelerin, programın başlatılması, kişinin devamlılığının takibi, program süresi sonrasında kişinin istihdamının devam edip etmediği, istihdam süresini doldurup doldurmadığı gibi süreç takipleri gerektiriyor. Biz bunları tamamen dijitalize ettik. Böylelikle iç içe geçmiş, sürekli döngü içerisinde devam eden, ayrı ayrı kişilerin takibini gerektiren bu süreci tamamen dijitalize ettik. İşkur'un sistemiyle işveren arasındaki süreci hatasız, evrak eksikliği olmadan yönlendirici bir süreç dahilinde dijital asistanla yönetebiliyorlar. Bu da tabii ki performanslarını arttırıyor, daha fazla bu imkanlardan yararlanmalarını sağlıyor. Diğer taraftan işbaşı eğitim programı az önce verdiğim sayılarla da belli bir kontenjan ve limitle devlet tarafından kaynak aktarıldığı için burada kaynaklardan en verimli şekilde kendi adlarına yararlanmalarına da yön göstermiş oluyor.
Peki şimdi Nisan ayında yanlış hatırlamıyorsam sizi programda ağırlamıştık. O programda Süper Portal adını verdiğiniz B2B dijital AVM demiştiniz.
Hı hı.
Bu AVM'nin içinde dükkanlar açtık demiştiniz.
Hı hı. Hı hı.
Çok enteresan bir portal bu. Burada ne gibi hizmetler var?
Hı hı.
Kaç tane dükkan açtınız? Buradaki hizmetler aslında bu hizmetlerin ihtiyacı neyden doğdu? Buradaki gelişmeleri açıkçası merak ediyorum.
Hı hı.
O gün yayında da anlatmışsınız ama gelişmeler ne boyutta oldu? Çünkü enteresan bir portal burası.
Evet, gelişim sürekli devam ediyor. Dijital dönüşüm yolculuğu bitmeyen bir yolculuk. Bir önceki yayınımızda ben tümden gelerek anlatmıştım süper portali. Şimdi tüme varımda anlatmayı eğer uygun görürseniz paylaşacağım.
Lütfen buyurun.
Aslında az önce anlattığımız İDA, İşbaşı Eğitim Programı, Dijital Asistanı modülü bahsettiğimiz bu portalin içerisinde B2B Dijital AVM olarak ifade ettiğimiz portalin içerisinde insan kaynakları dükkanının raflarından biriydi. İşbaşı Eğitim Programı raflarından biriydi. Bunu birazcık daha genişletirsek insan kaynaklarının altında teşvikler var. İnsan kaynaklarının altında performans var, bordro var, kurumsal SGK danışmanlığı süreçleri var. Bu bir mağaza olarak gözünüzde canlanırsa eğer bir tüzel kişilik insan kaynaklarına dair ihtiyaçlarını bu dijital AVM'de entegre olmuş sistemler aracılığıyla bulabiliyor. Biz insan kaynakları dükkanındaki bugünlerde çok önemli olan bir üründen bahsettik az önce. Tekrar bu dükkandan dışarıya çıktığımızda da bizi dijital bir AVM karşılıyor. Orada hukuk gibi, finans gibi, idari işler, satın alma gibi bir işletmenin tüzel kişilik kavramının ihtiyacı olan tüm süreçleri dijitalize eden dükkanlardan bahsediyoruz. Üstelik yine startup çözümlere de yer veren, bu AVM'de bulunup birçok işverenle buluşan bir imkana da sahip. Biz bugüne kadar 12 tane mağaza açtık, 12 tane dükkan açtık. Dükkanlarımızın raflarındaki ürünleri İDA örneğinden yola çıkarak sizler de çeşitlendirebilirsiniz. Bu yolculuk devam eden bir yolculuk. Çünkü işletmelerin de ihtiyaçları aynı insanlarda olduğu gibi sürekli gelişiyor, çeşitleniyor. Mevzuatlarla da alakalı, istatistiki raporlarla da alakalı olarak sürekli gelişime açık bir alan. Biz artık Rasyotek özelindeki bir ürün olmaktan da çıktık. Bu anlamda çözümü olan herkesi de bu AVM'de yer almaya, çünkü 10 binden fazla iş insanının, binden fazla kurumun girip dijitalize süreçlerle birçok iş sürecini yönetebildiği, otomatize ettiği, buradan elde ettiği verilerle de geleceğe dair simülasyonlarla daha ufku geniş bakış açılarına sahip olduğu bir yolculuk için bir platformun altında buluştuk. Haliyle yeni çözümlere, bizden daha büyük çözümlere yer açabiliyoruz. Gittikçe de bu yapı büyüyor, AVM'miz genişliyor.
Haldun Bey, buradaki müşteri portföyünüze baktığımızda ölçek büyüklükleri nedir buradaki müşterilerin? Sektörel olarak ağırlıklı hangi sektörler var? Bir ayrışma var mı yoksa tüm sektörlerden müşteriler var mı burada?
Teşvikler boyutunda tüm sektörleri kapsıyor. Çünkü her sektör için çalışanların varlığı söz konusu. Burada en büyük holdinglerden en küçük KOBİ işletmelere kadar çeşitlenmiş bir yapıda hizmet veriyoruz teşvikler boyutunda.
Ama dijital bir AVM'deki hizmetler noktasına bakarsak, bunu bireysel bir örnekte de düşündüğünüzde nasıl AVM'ye girdiğinizde sizin birey olarak çok tercih ettiğiniz dükkanlar var, hiç belki uğramadığınız mağazalar var. Tüzel kişiliklerde de böyle. Örnek veriyorum, Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından işletmelerin bünyelerinde çalışanlara belgelendirme alması zorunlu ama bu mesleklere daha çok sanayide görüyoruz. Haliyle parakendede böyle bir başlığı çok olmuyor. Haliyle MYK dükkanında en çok sanayiciler girerken parakendeciler girmiyor gibi ayrımlar da söz konusu oluyor. Fakat bu çatı AVM tüm tüketicilere açık olduğu mantıkta tüm sektörlere de açık. Faaliyetlerimiz bu anlamda tüm sektörleri ve tüm yapıları kapsıyor.
Peki bu süper portal olarak bahsettiğiniz modül, iş modeli dünyada örneği var mı? Ya da siz farklı ülkelere bunu ihraç edecek misiniz ya da ediyor musunuz? Buradaki planlamanı.
Şu anda yurt içinde hızla gelişen bu yapıyı belli dükkanların da artık yurt dışına açılabildiğini de gördük. Çünkü global çözümler de oluşturabiliyoruz veya bizleri bulabiliyor. Diğer taraftan dünyada birebir örneği yok. Bu anlamda öncü olduğumuz için mutluyuz. Ama dijitalin genel bir yolculuğuna bakacak olursak ayrı ayrı modülleri yönetmek de bir iş başlığına döndüğü için işverenler artık tek merkezden tüm çözümlere gitme eğiliminde bulunuyor. Haliyle yakın gelecekte veya orta vadede bu tarz çözümler ister istemez kendiliğinden mıknatıs gibi birbirini çekmeye başlayacaktır. Biz bunun öncüsü olduk diyebiliyoruz.
Peki şimdi az önce bahsederken veri güvenliğinin öneminin altını çizdiniz aslında ama ben orayı biraz daha açmak istiyorum. Çünkü bahsettiğimiz konu firmaların istihdam ettiği kişilerin verileri sizde. Kuşkusuz en üst seviyede güvenlik alınıyordur ama burada biraz daha açmanızı isteyeceğim. Çünkü burada ne tarz önlemler alınıyor güvenlik tarafında?
Hakikaten çok önemli bir konu. Bizim AVM'mizin içerisinde de var olan bir mağaza, aynı zamanda danışmanlığını ve uzmanlığını yürüttüğümüzde bir süreç olan Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında konulara zaten hassasiyetle yaklaşan bir kültürümüz var. Diğer taraftan bilgi güvenliği yasası gibi, globalde baktığımızda GDPR gibi bu konuya ilişkin düzenlemeleri içeren süreçlere gerekli hassasiyetle yaklaşıyoruz. Bu farkındalık ve bilinçle hareket ettiğinizde de zaten bu tarz çözümleri mutlaka güvenlik zeminine taşımanız gerekiyor. Buna dair sürekli kendinizi de güncellemeniz gerekiyor. Şu anda yüksek seviyeli koruma süreçlerinde gerek kendi bünyemizde gerek güvenilir server merkezlerinde süreçler donanımsal olarak da doğru ürünlerle koruma altında.
Bu süreci ben şöyle de vurgulamak istiyorum. Aslında Türkiye'nin veya bizim geleceğe dair yapacağımız sektörel olarak ivmelerde dijital dönüşüm yolculuğunda en çok hassasiyetle yaklaşmamız gereken süreç hakikaten bu veri güvenliği. Gelecek dönemde bunu da gözünüzde şöyle canlandırabilirsiniz.
Evet.
Sanayinin gelişmesine bağlı olarak, konutlardaki gelişmeye bağlı olarak bir güvenlik sektörü doğdu. Belki de Türkiye'de 500 bine yakın güvenlik sektörü çalışanı vardır. Bu fiziki dünyayı biz aslında dijital dönüşüm yolculuğuyla yeni bir dünyaya taşıyoruz.
Evet.
Haliyle buranın da bir ciddi güvenlik açığı söz konusu olacaktır. Ben mesleki olarak da siber güvenliğin geleceğinin çok daha parlak olduğunu düşünüyorum. İşletmeler adına da bütçelerini oluşturdukları bu dönemde insan kaynakları bütçelerini az önce konuştuğumuz gibi veri güvenliği bütçeleri artık oluşturmaları gerektiğini de düşünüyorum.
Evet. Evet.
Kapımızda bir güvenlik elemanı varsa dijital dünyada da bir karşılığı bunun mutlaka olması lazım. Çünkü bu konuda da çok fazla kamuoyunda zaten gündem oluşmaya da başladı.
Evet. Başladı. Haldun Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben çok teşekkür ederim Sefer Bey. İyi yayınlar. İzleyicilere selam ve saygılarımı iletirim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Rasyotek Yönetim Kurulu Başkanı Haldun Pak'tı. Kısa bir aranın ardından piyasa hattında Güzem Yılmaz Ertem sizlerle olacak. Hoşçakalın.